Eh, hadi biz de biraz dünürlerin masasına geçelim de ayıp olmasın ha.
Siz geçin. Ben de İstanbul'a döneyim artık. Bu kadar düğün dernek yeterli. Osman, hazır ol, geliyorum.
Anne biraz erken olmayacak mı?
Kafi miktarda göründüm işte. Herkese yeterli. Yolumuz uzun.
Anneciğim, otelde yer ayırtmıştık. İstanbul'a kadar yorulacaksınız.
Şoför yorulacak, ben değil canım.
Oğlan tarafına keşke bir veda etseydiniz.
<laughs> Ben onlara çoktan veda ettim güzelim. Hadi sen de artık kendini üzme. Mutlu olurlar ümit ederim.
Ne konuştunuz ne konuştunuz dans ederken be ya? Maşallah.
<laughs> E konuşacaklar tabii, özleştiler.
Ya.
Biz şeyi konuşuyorduk. Bundan sonra ne yapalım, nasıl ilerleyelim falan diye.
E, peki neye karar verdiniz?
Aman efendim, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Merhaba.
E, yer yok galiba, sonra mı uğrasak?
E siz böyle oturun, e, Hayal'le bizim yerimizi alın. Biz de sizin yerinize geçeriz. Bardan hem bir şeyler alacağız, boğazımız kurudu. Biz Hayal'le o işi özel olarak konuşalım, size şey yapalım.
Siz gidin, gidin. Efendim bir meseleleri vardı da.
Buyurun efendim.
Buyurun efendim, buyurun Ümit Beyciğim.
Selahattin abi ya, bizim hanımlar soruyor. Böyle kuru kuru oturacağız mı, oynanmayacak mı diye.
Oynanmaz olur mu? Oynanacak elbet. Azıcık daha dişinizi sıkın.
Otur otur şiştik be ya. Şöyle dökemedik bir karşılıklı kurtlarımızı.
Ah Mürüvvet Hanımcığım, ah. Dışı seni, içi beni yakar. Neyse birazdan çıkacağız. Böyle estireceğiz buralarda.
<laughs> Hanımefendinin bağırsak problemi var herhalde.
Şey, biz biraz burada oturacağız. Sizinkiler bizimkilere katıldı da.
<laughs> Buyurun buyurun. Ben de dışarıda bir sigara içeyim. Sonra yanlarına uğrayacağım.
Sizinkiler bizimkilere katıldı. Ya senin mutlu ve sıcak bir aile ortamına ihtiyacın var galiba. O yüzden mi düştün buralara? Ne çabuk bizimkiler oldu. Ay ben çocukken öyle diziler vardı. Bakkallı çakkallı mutlu mesut yaşamlar.
Olamaz mı?
Ne olamaz mı?
Yani öyle mutluluklar, öyle yaşamlar. Sen bana niye laf sokmaya başladın?
Çünkü yalan söyledin. Hepimize.
Söylemedim. Mecbur bırakıldım. Anlattım sana.
İkna olmadım. En baştan anlat. Adam gibi anlat ama yalansız. Yalan yok.
Tamam, yalan yok.
Yalan yok. İki ailenin de tabiiyeti birbirinden farklı malumunuz. Yani yaşantımız, şeyimiz filan. Ee, şimdi Dünürcüğüm, e, buraya kadar biz size uyduk. Artık azıcık da siz bize uyacaksınız.
Buyurun Selahattin Bey, buyurun.
Pardon, size uyduk derken orada bir küçük hatırlatma yapacağım. Düğünün burada olmasını isteyen sizdiniz yanlış hatırlamıyorsam. Yani biz kendi kendimize karar verip gidip bir de Erdek'i görelim bakalım nasılmış. Belki orada bir de düğün falan yaparız <laughs> demedik yani.
Ee, ama size bir şey diyeyim mi? Güzeldir Erdek'imiz.
Madem açıldı konular, güzel güzel konuşulmalı değil mi Dünür?
Fenaymış be. Dört yılın üstüne ağır geldi tabii.
Dört yıl çokmuş gibi konuşuyorsun.
E, günümüze göre çok tabii.
Çok. Yoksa sen de mi şu şeylerdensin? Kısa ilişki candır.
Hayır canım, benim de öyle düşündüğüm anlamına gelmiyor tabii. Ama sen kendinle çelişiyorsun şu an.
Niye?
Az önce kaçacaktım ama sen vardın diyen adam sen değil miydin? Madem bu kadar önemsiyorsun, onu hemen unutmak yakışıyor mu sana? Anılarına, ona haksızlık olmaz mı?
Unuttuğumu söylemedim ki. Hala kanıyor o kesik içimde. Yani ne yapsaydım? Acıdan ölse miydim? Ya bu kendime haksızlık etmek olmaz mıydı? Ayrıca bir gün karşıma biri çıkıp senin gülümsediğin gibi bana gülümserse ve o gülümseyen kişi başkasını unutturamayacağını düşünüyorsa o da kendine haksızlık etmiş olmaz mı? Tıpkı senin şu an kendine yapmış olduğun gibi.
Peki ya o kişi bir başkasını unutmak için karşısındaki tarafından merhem niyetine kullanılacağını düşünüyorsa ve bunu bile bile kendini bu bakışlara bırakıyorsa işte o zaman kendine haksızlık etmiş olmaz mı?
Peki karşısındaki adam zaten uzun zamandır başkasının yerine konulduğunu düşünüyorsa ve bu ta çocukluk aşkıysa ve bütün bunları geç, bir masanın bir ucunda hala bunu tartışan iki insan bunu bile bile hala birbirinin gözlerinin içine bakabiliyorsa sence bu her şeye ama her şeye geçmişe bile haksızlık olmaz mı? Ben, ben belki de seninle kendime haksızlık etmek istiyorum.
Kimse kimseye haksızlık etmesin. Biraz siz gelin, biraz biz gelelim. Orta yerde bir yerde buluşalım. Bütün sorunlar hallolur.
E çocuklar madem sevmiş birbirini.
E tabii samanlık seyran demişler.
İki çıplak bir hamama yakışır.
<laughs> Ben hanımefendiye katılıyorum.
Aldık kızı bir kere, vermeyeceğiz geri.
Ay ne tatlı bir nineniz var sizin böyle.
Senin de endamın güzel.
Ee, şu balayı sonrasını konuşalım dedik biz de. Malum her şey çok aceleye geldi. Bir türlü oturup konuşamamıştık.
Bakın Ümit Beyciğim, hiçbir şeyin aceleye geldiği falan yok. Aslında haklısınız tabii. Biz bunları çoktan konuşmalıydık ama ortada siz yoktunuz. O yüzden bazı kararları biz almak zorunda kaldık. Yani mecburen. Yani evi düzdük, çeyizi meyizi. Yani gönül istemez miydi ki değerli dünürüm Yıldız Hanım'la birlikte karar verelim perdelerin rengine, şeysine.
Medenice.
Medenice.
Ah, medenice.
Bana bak, ellerim titremiyor vallahi.
E, lafı soktun rahatladın da orada.
Her şey yolunda mı? Bir eksiğimiz, istediğimiz bir şey.
İstediğimiz bir şey var. Mutlu olmak. Mutlu olmak ve etmek.
Ben davetlilere bir bakayım.
Ya bak bak, bir de kendine koca bak. <laughs> Düş bizim yakamızdan artık.
Ay çok tatlı bir kadınsınız ya.
Eh işte mümkün olduğunca gayret sarf ediyoruz.
Şimdi teklifimizi yineliyoruz.
Efendim? Hayır, sen bir teklifte mi bulunmuştunuz siz? Yani biz bilemedik de.
Ama olmuyor böyle Seniha Hanımcığım, lütfen. Efendim?
Daha adamısı bilemedik.
Doğukan'ı oğlum gibi sevdim ben, yalan yok. Doğukan damadımız, oğlumuz. İstanbul'a dönünce benim şirkette işe başlasın, kendisini Halkla İlişkiler Departmanı'nın başına getireceğim.
Evet. Şimdi nasıl bir ilişki?
Kamuyla ilişki işte.
Ya halkla ilişkiler. Yani halkı dinliyor, onların derdini dinliyor, onlara çare buluyor. İlişki işte.
Ben bir ilişki nasıl yürütülür bilmiyordum çünkü. Ben hatalıyım, kabul. Ben haksızlık ettim aileye. Ama bak ona hiç yalan söylemedim. İhanet de etmedim. Uyumuştum sanki. Yani kazanılmış bir ilişkinin rahatlığı vardı üstümde. Ayağa kalkmak için şöyle sağlam bir tokada ihtiyacım vardı.
E, şimdi yedin o tokadı, ayıldın. Git ona dön o zaman.
Fena vurdu ama. Ya alıştırmadı. Ben elimden gelen her şeyi yaptım. Ama o kendi hayatını kurmak istedi. Bana da saygı duymaktan başka çare kalmadı. Zaten ötesi tacize girerdi artık. Belki de hayatında biri vardır. Ben bilmiyorum. Ya ona da kızamıyorum artık. Bazen izin vermelisin birinin gitmesine. Kendi yolunu bulmasına. Onun sana kattıklarına, senin ona verdiklerine saygı duymalısın. Zaman zaman hatırlanacaksın. Onunla yetineceksin. Hatırlanmak güzel bir şey. Zorlasan güzellikle değil, nefretle anılırsın ki ben bunu istemem.
Gel. Al. İşte Feridun.
Ulan yok artık. Sen görüşüyor muydun gerçekten Feridun'la?
Sadece Facebook arkadaşlığı. Bayram seyranlarda da aileden gizli birkaç telefon görüşmesi. Yıllar sonra buldum burada. Önce beni hatırlamadı bile. Kendi hayatını kurmuş orada. Yakında evleniyormuş filan. Biliyor musun? Gerçekten burada olsaydı, senin yerine o burada olsaydı hiçbirimizi senin yaptığın kadar mutlu edemeyecekti.
Peki hala unutamadın mı onu?
<laughs> Saçmalama Ersan. O masum bir çocukluk aşkıydı. Yani ona takılıp kalacak kadar melankolik bir tipe benzemiyorum herhalde.
Yok.
Sadece karşıma biri çıkmadı o kadar. Ben biraz acıyordum galiba Feridun'a çocukken. Feridun nasıl desem hep böyle küçük felaketleri üzerine çeken bir çocuktu. O kadar talihsizdi ki. Hani çizgi filmlerde olur ya, yağmur yağdıran tek bir bulut gelip sadece onu bulabilirdi yani. Ben yedi yaşındayım. O da sekiz buçuk yaşında filan. Öğretmeni kendine güveni gelsin diye bir bayramda şiir okutmak istemişti buna. Ya heyecandan altına kaçırdı yazık. Çişli Feridun kaldı adı.
İşte.
<laughs> Ya dondurmalar bile o yalayınca külahlarında durmayı reddediyorlardı sanki. Aslında iyi oldu buralardan gitti. Çocuk aklımda bile o ayrıldığımız gün içimden bir yer onun adına seviniyordu. İnşallah bu çocuğun kaderi değişir diye.
Vay be. Ne ezikmişim ben meğersem küçükken.
<laughs> Karşılarında başarılı bir Feridun gördüler mi bu akşam?